Ve kaptırıyor topu. Küçük Ziya. Küçük Ziya. Bir ara pası Engin. 27. dakika şu anda tamamlandı. Atak devam ediyor. Feyyaz. Ulvi ceza alanı içerisinde. Feyyaz. Uzak direğe doğru bir orta. Metin ve Zalat. Ulvi. Metin. Metin. Bir plase. Top içeriye mi diye bakıyoruz. Hayır. Son anda gerçekten ısrarla topu takip eden, direğe de vurma pahasına tehlikeyi önleyen sanıyorum Gökhan. Mehmet. Abdullah bu arada bir kırmızı kart Hamit. Evet, az önce yarım dakika kadar önce sert müdahalesi nedeniyle sarı kart gören Hamit sanıyorum konuşmayı devam ettirdiği için oyun alanının dışına gönderiliyor kırmızı kartla ve karşılaşmanın ikinci yarısı başladı. Beşiktaş ilk yarıda golsüz berabere kaldığı ve 32. dakikadan bu yana 10 kişi oynayan Hamit'ten mahrum kalan rakibi karşısında ilk yarıda bir kez gole yaklaşabildi. Metin, Recep, Zalat çıkmıyor. Kadir. Kadir, Ali vuramıyor. Boşta kalan top. Rıza ve gol! Rıza önünde seken topa çok sert vurdu. Zalat'ın yapacak hiçbir şeyi yoktu. Ankaragücü futbolcular hakeme gitmek istiyorlar ama Beşiktaşlılar da bir sevinç yumağı oluşturuyorlar. Beşiktaş 49. dakikaya girdiğimiz anda Rıza'nın golüyle 1-0 öne geçti. 10 kişi oynayan Ankaragücü karşısında. Ve Kadir. Kadir'in yanında Mehmet var. Evet, Mehmet. Mehmet'in ortası kısa. Tekrar Mehmet. Bir kafa vuruşu Metin'den out. Metin. Mehmet'in üzerine doğru gidiyor. Bindirmeyi yapan Recep. Bir orta. Mehmet gol pozisyonunda. Ve Zalat. Evet, bu arada karşılaşmanın 55. dakikasında Cumhurbaşkanı Sayın Turgut Özal da şeref tribününe geldi. Karşılaşmanın bundan sonraki bölümünü izleyecek. Bu arada 55. dakika Beşiktaş 49. dakikada Rıza'nın attığı golle 32. dakikadan bu yana 10 kişi oynayan rakibi karşısında 1-0 galip. Hayrettin, Gökhan. Ziya'dan evvel havalanan top ve Engin. Mehmet. Gökhan. Ali. Ali döndü ortaya. Feyyaz boş. Feyyaz. Şut pozisyonu arıyor Feyyaz. Ayağından biraz açıyor ve Zalat onu oynatıyor. Yarım dakikası geçti bu ilavenin ve orta noktayı gösteriyor. 49. dakikada Rıza'nın ceza alanı içerisinde çok sert şutuyla kazandırdığı golle Beşiktaş Ankaragücü'nü 1-0 mağlup ediyor ve 3 puanın sahibi oluyor.
Yapmamıştık.
And to get back into the rhythm and again is very important.
Bugün Beşiktaş için önemli olan kazanmaktı. Çok uzun süreden beri tam kadro olarak çalışma ve hazırlık maçları yapamadık.
Tekrar ritmimize ve tempomuza dönmek çok zordu.
Ankaragücü çok iyi takım.
Ayrıca İstanbul'da saha ve seyircimiz önünde yaklaşık bir
Ankara Gücü çok iyi bir takım.
We expected a hard game,
aydır maçta yapmamıştık.
Zor bir maç bekliyorduk
Tekrar eski ritmimize ve
and we got one.
ve zor oldu.
tempomuza dönmek için çalışıyoruz. Bugünkü rakibimiz Ankaragücü çok iyi bir takım.
Comment about
Zor bir maç olacağını da biliyorduk ve nitekim öyle oldu.
The important thing is to get back playing again now.
Şimdi önemli olan tekrar lige dönebilmek ve maçlara ara vermeden iyi bir şekilde
Hopefully we have no interruptions now with the league program.
Şimdi önemli olan tekrar oynamaya başlamaktı.
devam edebilmek. Bundan sonra ligde bir kesinti olmayacak.
Umuyoruz ki bundan sonra lig programında bir kesinti olmayacak.
Uzun süre bir arada oynamamak her takım için sorun.
And a long layoff for any team is a problem.
Biz bir araya bu hafta geldik ve zor bir maçı kazanarak da 3 puanı aldık.
Uzun süre oynamamak her takım için büyük bir sorun olur.
So it was important for Beşiktaş today to get back together and
Beşiktaş için bugün önemli olan tekrar bir araya gelmek ve
most important to get the 3 puan.